Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok uzaklara geldik. Doğu'nun Paris'i.
Doğu'nun incisi.
Hadi neresi söyle.
Van.
Van'a geldik arkadaşlar.
Buranın gölü, kedisi bir de meşhur.
Kahvaltısı.
Aynen.
Evet, şimdi onları deneyeceğiz. Van'da bir günde neler yapılır? Ne yenir?
Hızlı hızlı.
Evet, kendimizce araştırdık. Onlara gideceğiz. Sizinle beraber sizleri de oraya götüreceğiz. İlk durağımız tabii ki Van kahvaltısı. Van kahvaltısına gideceğiz.
Aynen.
Hadi gidelim. Van'da ilk durağımız. Van'a gelir gelmez ne yapılması gerekiyor?
Van kahvaltısı yapılması gerekiyor.
Evet, Van kahvaltısı çok merak ediyorum. Çeşit çeşit ürünleri var, farklı farklı.
Dün, dün akşamdan beri bir şey yemedim.
Bir şey yemedik ve görüyor musun?
Kahvaltıyı bekledim.
Hafif karla geldik. Kar yağıyor.
Aynen. Şöyle <laughs> göstereyim, görülecek mi de.
İlk durağımıza kahvaltıcıya gidiyoruz.
Ne adı?
Matbahı Van.
Çok açım. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Çok açım. Dün akşam bile düzgün bir şey yemedim. Şimdi <laughs> aynen.
Sırf burada kahvaltı yapacaksın diye mi? <laughs>
Burada kahvaltı yapıp akşama kadar burada yediklerimle duracağım.
Menüyü göstereyim size. Bir Van kahvaltısı söyledik. Bir de Anadolu serpme kahvaltı. Bunda kişi başı dört yüz elli. Bunda da kişi başı beş yüz elli T L. Bunda on dokuz çeşit var.
Reçellerimiz haftalık değişmektedir diyor. Kahvaltımız kişi başı olup çay ve ekmek sınırsızdır diyor.
Kaşar ve cacığın karışımından oluşuyor.
Şu?
Bu keçi tereyağı efendim. Van'ın meşhur ot peyniri, Bitlis'in tulum peyniri. Un, yağ ve yumurtanın karışımından oluşuyor. Yine sade değil de bal ve reçelle tüketirseniz çok daha güzel.
Hmm.
Ne diyorsun bu görüntüye?
Kaç çeşit oldu saydın mı?
Çok oldu ya, sayamadım.
on dokuz.
Çok iyi duruyor ama.
Aa, iki mücver gelecek daha.
Patatesimiz gelecek. Daha eksikler var.
Çok.
Buradaki gördün mü delikliği?
Ha, bunu mu diyordun delik?
Evet.
Ben de şöyle daha geniş zannediyordum.
Yok, hayır.
Merak ettiğim kaymak.
Ben de kavurmaya.
Şu kaymak bile bir farklı yani. Vallahi şu kaymak farklı.
Ben kavurmalı yumurta yiyorum.
Ağzın tadını biliyorsun ha. Vallahi kaymak güzel duruyor. Hemen şöyle.
Kavurma yumuşacık. Çok güzel.
Hemen hızlı uzatmadan bir de kavurmaya dalayım. Sonra bitireceğim. Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Mutlaka gelin bir Van kahvaltısı yapın. Bunlar...
Aynen. Van kahvaltısı diye övdükleri kadar varmış yani. Hem çeşit hem tadı güzel. Hepsine birazdan bakacağız. Çıkınca yorum yaparız yine. <laughs>
Evet. Şimdi Van'ı gezmeye başladık. Sanat sokağındayız. Kar iyice artmış durumda. Şu arkamız.
Şurada Kültür Sanat Merkezi şu arkamızdaki yer.
Ah, burnuma kaçtı.
<laughs> Çok karlı ya. Şansımıza.
Şöyle büyükçe bir sokak.
Aynen.
Alışveriş merkezi.
Van Mall.
Güzel.
Çok kalabalık Van ya. Aşırı trafik var. Bir saattir arabayı park edecek yer arıyoruz.
Evet, şu anlık ama benim izlenimim çok güzel.
Vallahi
Benim çok hoşuma gitti. Büyük, büyük bir şehir.
büyük şehir değil mi?
Hiç beklediğim gibi değil. Kar çok güzel yağıyor ufak ufak.
<laughs> Aynen.
Şu anlık çok güzel. Şimdi Peynirciler Çarşısı'na gideceğiz. Şimdi tarihi Peynirciler Çarşısı'na geldik. Kapalı bir alan. Buradan böyle giriyorum.
O şey gibi. Bursa Kapalı Çarşı gibi.
Aa,
Balık mı?
balık var yöresel.
Sabah yediğimiz peynire benzemiyor mu şu?
Evet.
Burada balık demek ki böyle satılıyor.
Ha, tuzlamış.
Otlu peynir alalım mı bilemedim ya. Normalde pek hoşuma gitmiyordu. Sabah kahvaltıda yediğimiz biraz hoşuma gitti.
Kaşarlı gibi olan.
Evet.
Normal böyle olan değil de kaşarlı gibi olanlar iyi gibiydi.
Ay o şeyi bulabilir miyiz? Bir tane tereyağı yedik ya, o çok güzeldi.
Koç tereyağı. Beyaz.
Hakiki koyun yağı diyor o mu acaba? Bunu alıp götürsek?
Aa, kaymak.
Of, çok güzel.
Sarı sarı güzel.
Sert.
Böyle daha devam ediyor. Bu tarafta diğer kapısı.
Hepsinde aynı şeyler var çoğunlukla. Çok çeşit değil.
Bu çok ilginç ya. Ne aldın şimdi?
Tereyağı aldık. Otlu peynir aldık.
Ne kadar kilosu?
üç yüz elli.
Peynirin?
dört yüz elli.
<laughs> Peynirden çıktık. Acayip kar yağıyor.
Peynirimi ve tereyağımı aldım.
Trabzon'da ne kadardı ya?
Pahalıydı. Ya
Daha iki katı falan mı sanki ya? Çok pahalıydı hatırlıyorum orada.
beş yüz, beş yüz küsür hatırlıyorum ama.
Sanki daha fazlaydı ya. Yarım kilosu muydu acaba?
Olabilir. Şey çok güzel ya. Kar.
Kar acayip. Bak.
Çok iyi dozunda.
Şöyle göstereyim mi?
Bu beni mutlu eden bir kar. Senin?
Yani güzel. Üşüt, çok soğuk da değil hava.
Soğuk değil.
Van güzel. Güzel gidiyor.
Evet, ben de şu an çok beğendim. Fiyat olarak da beni memnun etti peynirler.
Oh. Esnafı da güzel. Ben esnaflarını da beğendim.
Sadece çok kalabalık arkadaşlar.
Aynen bu ne kadar. Buranın nüfusu kaç ya? Bence milyon var bu arada nüfusu.
Oh, çok güzel. Al çek karım.
Çek. Al.
<laughs> Buyurun kaçtı. Edremit sahile geldik şimdi.
Ama Van Edremit.
Evet, Van Edremit bu arada.
<laughs> Van'da birkaç tane yer var. Bizim o taraftaki ilçelerle adı benziyor.
Evet, Edremit var, Muradiye var.
Muradiye var aynen.
Muradiye, Manisa, Edremit, Balıkesir.
Aynen. Burası bayağı güzel sahil yapmışlar.
Şöyle bir şey, ben buranın göl olduğunu bilmesem <laughs> gerçekten.
Deniz derim değil mi? Baksana sahile ya, çok güzel.
Deniz gibi ya, bu ne? Ucu bucağı yok ya.
Aynen.
Göl.
Tertemiz, sahil güzel.
Evet, şurada Edremit yazısı var.
Bulutlara bak. Çok iyi çıkıyorsun ha.
Bulutlar çok güzel duruyor.
Aynen. <laughs> Bayağı sahil geniş.
Çok güzel, gel biraz yürüyüş yapalım. Ve biraz önce, beş dakika önce Peynirciler Çarşısı'nda hatırlıyorsanız dolu dolu kar yağıyordu.
Aynen, daha az önce kar yağıyordu.
Şimdi güneş açtı.
Dört mevsimi birden yaşatıyor Van. Ve burada güneşin sıcaklığı da çok sıcak yani.
Güzel.
Güneşi varsa üşütmüyor.
Evet.
Güneşin şeyi değiştiriyor yani, havayı etkiliyor.
Evet, şu anlık çok memnunuz Van'dan, değil mi? İyi ki gelip görmüşüz Van.
Van, Van beni şaşırttı.
Van bir de ne, ne denir Van'a?
Ne denir?
Doğu'nun Paris'i.
<laughs> O Diyarbakır değil miydi ya?
Hayır, Van Doğu'nun Paris'i.
Bilmiyorum, ben Diyarbakır diye.
Gerçek Paris'e de gideriz inşallah.
<laughs> Ben Diyarbakır diye biliyordum.
<laughs>
Yorumlara yazın.
Yok.
Diyarbakır mı Van mı?
Van Doğu'nun Paris'idir.
Allah Allah.
Öyle yürüyüş yolu var, kafeler var şu kenarlarda.
Ahtamara. Ahtamara diye bir ada var. Oranın adından dolayı böyle birkaç kahvaltıcı var. Kahvaltıcı çok fazla Van'da.
Evet, çünkü Van kahvaltısıyla ünlü zaten, o yüzden. Ama o yüzden sabah yaptığımız kahvaltı da güzeldi. Ben hala çok tokum.
Evet. Ben ama orada biraz yorum yapmadım da fiyat bir, bence biraz çok geldi bana. Yani buralar...
Kahvaltı için mi?
Evet. Ya şey çünkü bin iki yüz seksen lira ödedik bu arada.
Kahve içtik, su içtik. Suya kırk lira yazmış.
Evet, suyun kırk lira olması olmadı.
E şimdi kahveye yüz lira yazmış. Şimdi o kadar tamam Van kahvaltısı çeşidi falan beş yüz elli biri dört yüz elli.
İçinde dahil olabilirdi.
Bence içinde dahil olması lazım. En azından Van'da öyle olmalı diye düşünüyorum. Buradaki martıları da etçil şeyleştirdiler mi acaba? Ne derler? Otçul mu? <laughs> Simit açınca koşturuyor.
Otçullaştırdılar mı? <laughs>
Güzel ya. Ben beğendim.
Evet, şu anlık güzel. Biletimizi aldık. Kişi başı iki yüz yirmi beş T L.
Aynen. Biraz çok geldi bana. Bana bir tık bir tık çok geldi. <laughs>
Yani ben pek bilemedim şimdi. O yüzden şu an şey...
Tekne çok müzik çalıyor.
<laughs> Evet.
Niye bu kadar <laughs> kopmacalı gidiyor bilmiyorum.
Ha, şöyle bir ortam var. Bakın. Tekneler var. Kalabalık bayağı tekne.
Aynen.
Akdamar Adası'na geldik şimdi. Tekneden indik. Müze kartla girebiliyorsunuz.
Aynen. Şifremi unutmuşum da. Şifremi unuttuğumdan onunla uğraştım ya.
Hmm, iyi kalabalıktan önce çıktık.
Karşıdan mı geldi? Neredeyse şuradan geldik.
Ay, merdivenlerde bir garip.
Merdivenler dikmiş.
Ya hava çok garip ya. Bir anda kar.
Bir yanda yağmur, bir yanda rüzgar. Aa, biraz dik.
Arkadaşlar burada Akdamar Adası'nda bir rivayet duydum. Sana da söyleyeyim. Eğer ki tavşan görürsek burada tüm yıl boyunca gezgin oluyormuşsun. Yani <laughs> geziyormuşsun hep.
Parasını?
<laughs> Onu bilmiyorum.
Gezme parası?
<laughs> O yüzden tavşan avlayacağım biraz. <laughs> Ha, şurada herhalde bir çay falan içebiliriz.
Burada bir tane kilise var. Van Gölü'nde bulunan en büyük ada burası.
Evet, Akdamar Adası.
Sur gibi yerlerin yanından içine doğru gideceğiz.
Arasından geçiyoruz. Evet, içine gireceğiz şimdi.
İçine gideceğiz.
Manzara çok güzeldi şurada.
Manzara önde şöyle sur gibi yerler var. Şimdi içine doğru gidiyoruz.
Evet ve hava şu an yine çok güzel, sıcak.
Bakalım içinde neler var. Evet.
Montu çıkardım.
Hava çok sürekli değişiyor ya.
Şapkayı çıkardım.
Bir öyle oluyor, bir böyle oluyor.
Evet, Van bölüm bölüm değişiyor hava durumu.
<laughs> Aynen. Dört mevsimi yaşadık.
Giriyorum içine. Oo.
Oo, karanlık.
Bak şurada bir şeyler yazıyor.
Şu içerisi asıl yer herhalde. Buraya girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz. Flash'ta fotoğraf çekmek yasak diyor.
Biz flashsız. <laughs> Direkt video. Oo, oo. Nasıl yankı yapıyor?
Oo.
Çizimlere baksana. Anana. Ses. Se. <laughs> Bir de beni böyle çek.
Evet.
Nasıl?
Güzel. Şu işçiliklere baksana şurada.
Güzel.
Çizimlere.
Çizim hep değil mi? İşleme değil. Aynen.
Evet.
Ne derler ona? Rivayet mi?
Tavşanı gördük. Evet.
Rivayet doğru mu? Bakalım, tavşanı gördük. Harbi bulduk tavşanı ha. Bak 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 bak. Kaçma lan, gel.
Bakayım. Ha?
Aa.
Başka şeyleri çıkmasın akrabalarıdır.
Aha gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gel buraya, gel buraya.
Kaçtı.
Ha, gel.
<laughs> Gel hadi gel.
Gel. Vallahi gördük ha. Bakalım söyledikleri şey doğru olacak mı? İlk başta girişte söylediğimiz tavşanları gördük.
Yani evet. Yani bütün yıl gezecek miyiz? Umarım.
<laughs> Daha nereye gezeceksin ya?
Şöyle bir de şöyle bir de şöyle bir de tur atalım.
Daha, daha nereye gezeceksin ya?
Var. Yurt içinde bitirmek üzereyiz. <laughs> Yurt dışına açılmamız lazım.
<laughs> Manzarayı kes.
Evet, şimdi Van Kedi Evi'ne geldik.
Van denince akla gelen ilk iki şeyden biri.
Van kedisi.
Biri kedi, biri göl.
Kahvaltı.
Ha, bir de Van kahvaltısı üç. Şimdi kedilere geldik. Böyle bir ben severim.
Ben de yemem onu söyleyeyim, ben dokunamam. Sen benim yerime sev. <laughs>
Burada kafese kapatmışlar muhtemelen. Nesli tükendiği için korumaya almışlar. Buradan izleyeceğiz ama sevebiliyoruz mu bilmiyorum. Böyle bir yer. Ha, içeri giremiyoruz mu ya? Girilmiyorsa bir anlamı yokmuş ki. Kalabalık diye mi şey yapmıyorlar acaba? Bakayım.
Aa, gel bak buradan. Oo.
Ha, şöyle. Tamamdır. Tamam. Şimdi şöyle yemek yedikleri yerler var. Aslında Mart ayı olduğu için içeri girmek yasak. Ama şu anda biz gelmişken çekim yapabilmek için özel izinle şu şekilde maskeyle, galoşla içeri girdik. Burada normalde Mart ayının da haricinde içeri girip çekim yapabiliyorsunuz. Kedileri besleyebiliyorsunuz, sevebiliyorsunuz. Şu an ben herhangi bir temas yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi Mart ayı saldırabiliyorlarmış aslında. Ama yine de bir risk aldık. Daha yakından çekebilmek için böyle bir havuzları var.
Normalde giriş oluyor kedi evine. Fakat Mart ayında kedilerin çiftleşmesi dönemi olduğu için evet.
İzin vermiyorlar. Ya onda şöyle oldu. Normalde o zamanda da veriyorlarmış ama daha önce böyle giren adamlar, adam tam çiftleşiyor mesela kedi. Girip rahatsız ediyorlarmış.
Evet.
Ondan sonra kuyruğunu çeken mi ararsın, tekme atan mı ararsın?
Evet.
E öyle olunca bu sefer çiftleşemedikleri için bu sefer doğum olmuyormuş. Bu sene böyle bir karar almışlar. Bu sayede de bayağı hamile kedi varmış içeride. Öyle söylediler bana girerken.
Evet. Özel izinle girdi Ata. Ben girmek istemedim çünkü ben biraz kedilerden korkuyorum açıkçası.
Çok çok ama şey sırnaşıyorlar hemen böyle.
Evet.
Ben gördüğüm şeyini izledim zaten.
<laughs> Bir tanesi ayağıma dolandı, yanlışlıkla değdim hatta.
Sarı.
Sarı olan. Sarı Van kedisi değildi ama.
Sarı Van kedisinin çocuğuymuş.
Allah Allah. Ama gözü Van kedisi değildi.
Evet, o da Van kedisinin. Öyleymiş. İlla şey olması gerekmiyormuş.
Ha.
Bir de bir bilgi daha öğrendim sen içerideyken.
Ha.
Arkadaşımız buradan Van kedisi sahiplenmek istiyor.
Evet.
Van kedilerinde evet oluyormuş ama sadece iki tane mavi göz veya iki tane sarı göz.
Oluyor mu? Allah Allah.
Bir sarı bir mavileri vermiyorlar, evet.
Allah Allah. İyi.
Kum veya mama karşılığında o dönem. Ondan sonra bir tane mavi gözlü.
Güzel. Şeyi çok güzel yani. Normal kediye tüyleri falan.
Tüyleri mi?
Şeyi yani çok farklı. Ben çok beğendim şeyini.
Karnımız acıktı artık. Yemek yemeye geldik.
Saat akşam altı oldu.
Altı.
Kahvaltıdan beri hiçbir şey yemedik daha.
Aşiyan ev yemeklerine geldik. Göstereyim menüyü. Aşçı tabağı söyledim ben. Tamam mı?
Hepsi var aşçı tabağında.
Evet. Ayran aşı söyledim. Fiyatlar burada.
Perde pilavı.
Evet. Ortaya perde pilavı söyledim.
Su on lira abi. Bak işte bunu diyorum. Sabah kahvaltıda su kırk liraydı.
Ayran aşı çorbamız.
Ne var onun içinde? Hocam açıklama.
Aşoto muydu neydi?
Köy yoğurdu, bazı, kabak, yumurta.
<laughs> Bazı değil, pazı.
Pazı.
Gel tadına bak bakalım.
Ben sanki bunu önceden içmiştim küçükken de.
İçmişsindir.
O zaman beğenmedim. Yani sevmiyordum. Ben içtiğim tek çorba mercimek.
Tabağı, şey, kaşığın var orada. Aa, çok güzel tadı.
İşte şu otlar motlar bana çok şey gelmiyor. Dur bakayım.
Çok güzel. Ve sıcak sıcak çok iyi geldi. Hava soğukken.
Güzel. Şu otun ne ot olduğunu ben anlamadım.
Pazı, pazı. Bunu biz böreğe de koyuyoruz.
Pazı.
Ispanak gibi.
Hmm, güzel. Ne kadardı bu pazı?
doksan lira. Fiyatı değil.
Mercimek yetmiş.
Şimdi yemeğimiz geldi. Ben şöyle bir aşçı tabağı söyledim. Bunda zaten keridoş. Meşhur.
Kere doş.
Evet, meşhur.
Tamam.
İçli köfte bak burada farklı haşlama. Mumbar var.
Ha, içli köfte bu mu?
Evet, mumbar var.
Farklı.
Şöyle dolmalar var. Şu klasik herhalde.
Sarma.
Bir de şu et yemeği.
Bu ne?
Et yemeği şöyle.
Normal et yemeği.
Evet. Asıl bak şurada bir perde pilavımız var.
Perde pilavını merak ediyorum ben. Keseyim mi be ya? Şöyle.
Kes bir göster bakalım.
Keseyim mi? Oo. Çok gördüm MasterChef'te falan da hiç kesip de bir yerde yemedim yani.
<laughs>
Şöyle ayırırsın. Kuş üzümü var sanki.
Evet. İçli köfteme geliyorum. Yağımı döküyorum.
Oh.
Altında bunun nohut ve bakliyatlarla yapılıyor bak.
Ha.
Keledoş.
Güzel. Daha önce hiç yemedim bir yemek mesela.
Hmm.
Bunda da bir parça et var. Şu eti ikiye ver de yiyeyim bari.
Evet.
Tadına bak. <laughs> Etin tadını merak ettim.
Oo, et pamuk gibi zaten. Ah. Pamuk gibi et.
Oo, çok iyi et.
Oradan al böl.
Bu Allah. <laughs> Böylesini de ilk defa gördüm çiğ köftenin.
Evet, bu şekil içli köfte.
Şey çiğ köfte diyorum. İçli köfte.
Bana vereceksin zannettim. <laughs>
<laughs> Aa, bu da güzel. Haşlanmış. Şimdiye kadar hep yağda yiyorduk ya. Haşlanmış da güzel, hafif. Yani arda arda rahat rahat yersin yani bunda.
Evet. Böyle bir tabak alıp hepsini deneyebilirsiniz.
Geçtim.
dört yüz T L bunun fiyatı.
Aynen. Bu tabak, karışık tabak dört yüz T L. Perde pilavı iki yüz otuz.
iki yüz otuz. İkinci günden yeniden beraberiz. Şimdi sabah erkenden kalktık. Atayurt varmış.
Tamam.
Oraya gideceğiz. Evet, şimdi Atayurt'a geldik. Bak Atayurt Otel.
Bak şöyle bir yer. Geniş üstten. yedi adet otak varmış. Bir adet binicilik alanı, bir adet okçu gösteri alanı, bir adet okçularla paintball.
Bak burada ata binebiliyorsun. Ok, etnik kıyafetlerle fotoğraf, karaoke var.
Kırgız Türklerinin.
Bayağı bir şey varmış burada.
Güzel, öyle gezmelik. Muradiye'de burası. Tam göl kenarı. Aa, girebiliyoruz mu?
Ayakkabısız giriliyor abi.
Ayakkabısız giriliyor. Tamam.
Evet abi.
O zaman ayakkabıyı çıkaralım.
Hoş geldiniz.
Ver, ben girdim artık, ayakkabıyı çıkardım.
Göster bakalım.
Şöyle. Oo, tam şey gibi ya. Osmanlı dizileri olur ya böyle.
Nasıl?
Tam öyle yani. Çok iyi.
<laughs>
Güzel. Otağı. Ne deniyordu buna?
Otağı.
Abi ben bu araç kimin?
Ta. Güzel.
He?
Gel bir başkalarına da gezelim.
Bu araç Murat Paşa.
Bak burası Kırgızistan diyor. Azerbaycan diyor.
İşleri mi değişiyor şeyden şey, ülkeden ülkeye?
Yok abim. Şöyle yanlarına sadece isimleri yazmışız.
He.
Hmm.
Ya bir şey mi değişiyor mu diye.
İsimleri var.
Hepsi aynı.
İsimleri var sadece farklı farklı.
Ah. Oo, burayı kiralayabiliyor muyduk burayı?
Evet, saati, saati yüz elli T L.
Saati yüz elli T L.
Ama işte biz bazen her sene değiştiriyoruz fiyatları.
E tabi canım. <laughs> Her şeyde olduğu gibi o da değişiyor.
Hı.
Evet.
Güzel, sobayı yakıyorsun. Şöyle bir sobamız var. Işığı var. Güzel, otantik. Şöyle koyacağız.
Ben bu tarafta kullanırım ben.
Evet.
İyi mi böyle?
İyi abi, birden bırak abi.
Nereye gitti?
Bir üstünde.
Oo.
O milli atışmış işte.
Ha, sen diğer hareketlerini.
Bak böyle şey yaptım. Ee, sarstım. Yapamadım öyle. Dur bir daha. Hadi bir de sen dene.
Bir daha. Abla şöyle dur şöyle.
Yapar o, her şeyi yapar.
Şöyle de arkaya doğru bayağı bir kolunuzu gezdirin.
Bak şöyle yapacaksın aynen. Hah. Şöyle tuttun ya, şöyle tuttun
Diyorsunuz.
Hı.
ya. Şunu yapacaksın. Allah.
Olmadı da.
Olacak olacak, dur.
Çok yukarıya tuttu abla.
Ver bakayım bir. Atıyorum şimdi bakacağım.
At.
Ya olmuyor niye?
Onu nasıl beceriyorsun oradan düşürmeyi ya? <laughs> Çek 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 çek. Biraz sağa. Heh. Biraz daha. Oy. <laughs> Tamam.
Dedin aşağı.
Kuşu kuşu indirdin. Vurdum ama kırılmadı.
Kırılmadı evet. Vurdun ama.
Aa, vuramadım.
Olmadı.
Şöyle koydum, tamam mı?
Evet.
Şunu omzuna bir yaslayacaksın. Ha, şöyle.
Omzuma mı? Ha, böyle mi?
Ha.
Tamam.
Omzuna yasladın. Bunu böyle dik tut. Ha.
Evet.
Havaya dikme. Şuradan şu ve şu, bu, bu ve şişe aynı yerde duracak.
Oo, ben hiçbir şey...
Bravo. Güzel.
Nereye geldi?
Güzel. İlk denemede <laughs> patlayınca da böyle oluyor.
Niye gazını verdi?
Patlamamış haline bakayım.
Yok.
Patlamamış hali de bu.
Oo, bayağı büyük. İçeride birçok etkinlikler var.
Ok atma, ata binme, havalı tüfekle atış yapma.
Ok atma, at binişler, havalı tüfekle evet. Ok attık biz. beş atış elli T L. Güzel, eğlenceli bir şeydi. Ben pek beceremedim ama sen çok iyi yaptın.
Buradaki otağları kiralayabiliyorsun.
Bir saatliği yüz elli T L. İçeride kaç kişi olduğun fark etmiyor.
Önemli değil.
Günlük olarak söylüyorsun.
Bir tanesi büyük, diğerleri küçük.
Evet, ilk otağa zaten ilk büyüye girdik. Benim hoşuma gitti. Çok güzel bir yer ve özellikle akşam olunca bence biraz daha güzel olabilir.
Atayurt Muradiye Instagram hesabından etkinlik tarihlerini oradan takip edip
Evet. Instagram hesabından takip edip orada etkinlik tarihleri güncel. Oradan bakabilirsiniz.
şaman etkinliği oluyor.
Her gün etkinlik olmuyor. Mesela biz geldiğimizde etkinlik yoktu. Sadece gezdik yani. Hava iyice soğudu. Ben beremi giydim.
Evet, şimdi biz <laughs> Muradiye Şelalesi'ndeyiz. Şuradan bile bir gürül gürül.
Gürül gürül şöyle sallanan bir köprümüz.
Aman şu sallanıyor. <laughs>
Güzel. Burası Van'a yarım saat falan tahminimce.
Evet, Van merkeze yarım saat uzakta.
Şöyle dağların arasında. Kış olduğu için şu an daha fazla akıyor muhtemelen.
Akıyor. Ben, ben de öyle düşünüyorum nokta.
Gürül gürül. Şurada kar kalmış çok az.
Nerede?
Şurada şöyle.
Aa, ortasında evet.
Aynen. Şimdi şu aşağı ineceğiz. Oraya kadar inebiliyorsun muhtemelen. Ya da inmeyiz bilmiyorum. Sence?
İneriz bence bir inelim, bir yakınlaşalım.
İner miyiz? Bizim şeyin oralara benziyor ya buralar.
Neye?
Köyün diyeyim hadi. <laughs> Köyün oralara benziyor bizim köye.
Nereden benziyor? Nereye benzetti?
Taşı toprağı, şu taşın rengi, toprağın rengi
Ha, öyle evet. Buralar evet. Buralar hepsi öyle bence birbirine benziyor.
bizim oralara benziyor yani böyle.
Ama şelale çok güzel. Şelaleye ne denir? Gürül gürül mü denir? Şarıl şarıl mı denir? Şurul şurul mu? <laughs>
Şarıl şarıl. Kışın geldiğimiz için her yer kurak.
Kurak ve soğuk yani. Şu an aslında Mart ayının sonuna denk geldik ama yine bir soğukluk var.
Evet, bayağı soğuk. Aynen, Nisan Mayıs gibi buralar yeşerir. Daha güzel görünüyor olabilir yani.
Geçtiğimiz aylarda buralarda hep kar varmış. Onlar erimiş işte.
Buralarda da var.
Hayır, burada işte.
Dağdan akıp geliyor eriyen karlar. Bak sen şu aşağılar şey.
Aa evet, yapraklarda da bak, şu ortakinde de var.
Aynen. Nasıl?
Güzel. Şırıl şırıl, coşkulu.
Şelalenin soğuğu geliyor yani direkt. Şurada daha yürüyüş yaptığın yerler var.
Orada bak bir tane daha küçük var.
Bu da çay bahçesi oluyormuş normalde de soğuk olduğundan dolayı açık değil.
Evet. Şansımız aslında soğuk evet ama hiç kimse yok en azından. Kalabalık değil. Ne güzel yapabiliyoruz çekim.
Rahat rahat fotoğraf çekiniyorsun aynen.
Evet.
Şu yukarıdan geldik. Şuradan. Arabayı oraya bıraktık. Buradan yürüdük. Buradan böyle indik.
Sonra burada şelaledeyiz bak şöyle.
Az önce buradaydık. Buradan böyle geldik, yürüdük. Burada bir tane daha şelale var. Küçük.
Küçük şelaleye geldik.
Şu arkada piknik masaları falan var.
Şimdi bak böyle merdivenlerden yukarısı daha çok piknik yeriymiş.
Yani oraya doğru çıkıyoruz.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Aslında burası bir de böyle yemyeşil olsa o zaman da güzel olur.
Mayıs, Haziran başı gibi, Nisan sonu o dönemler buralar komple yeşil oluyormuş aslında.
Yeşil yeşil de hoş olurdu.
Yeşillikte daha da güzel görünüyor olabilir. Bak orada bir küçük şelale daha var.
Nerede?
Çok küçük şurada.
Aa. Evet ama bu güzel duruyordu. Kenarlarını daha güzel çevirmişler ya, bu daha hoşuma gitti benim.
Aynen. Öyle mi?
Evet. Diğeri daha gürül gürüldü.
Diğeri daha şarıl şarıl. Şarıl şarıl akıyordu.
Şarıl şarıl.
Burası da merdivenlerden yukarı çıktıktan sonra şuradan geldik. Güzel. Tam pikniklik. Mangal olsaydı da yaksaydık. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.